Heyecana katılın. Anları yaşamak için hemen Fenerbahçe kanalına abone. Son dakika haberleri, geçici transfer dönemi yaklaştıkça Fenerbahçe'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Hücum hattını güçlendirmek isteyen Sarı Lacivert takım, şu anda West Ham United'da oynayan Mael Cornet'e ilgi gösterdi. İşte Fenerbahçe'nin Cornet için düşündüğü teklif. Fenerbahçe, UEFA Conference League H grubunun 6. maçında Spartak Trnava ile karşılaşacak. Sarı lacivert takım, rakibi yenip bir üst tura çıkmak amacıyla harekete geçti ve transfer operasyonuna Can Bartu tesislerinde başladı. Geçici transfer dönemi yaklaştıkça, hücum hattını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, planlarına Mael Cornet'i ekledi. Burnley'den West Ham United'da transfer olan oyuncu, Londra ekibinin beklentilerini karşılayamayarak David Moyes'i tatmin edemedi ve ayrılma kararı alındı. Premier Lig'de West Ham United forması giyen fildişi sahilli oyuncu Mael Cornet, Fenerbahçe'ye teklif edildi. İngiliz basınında yer alan haberlere göre West Ham United, Cornet'i Ocak ayında satmayı planlıyor ve 27 yaşındaki kanat oyuncusunun maliyeti açıklandı. Haber, Fenerbahçe'nin Ocak transfer penceresi açıldıktan sonra 7 ila 8 milyon euro arasında bir teklif sunmaya hazırlandığını öne sürüyor. Bu sezon West Ham United'da sadece 6 maça çıkan Cornet, bir asiste katkı sağladı. Lyon'daki performansıyla dikkat çeken Cornet, 2021'de 15 milyon euro karşılığında Burnley'e transfer oldu ve ardından 20,7 milyon euro karşılığında West Ham United'da transfer oldu. Hem santrafor hem de sol kanatta görev yapabilen oyuncu, hızıyla ön plana çıkıyor ve piyasa değeri yaklaşık 12 milyon euro olarak tahmin ediliyor. Londra kulübü ile olan sözleşmesi 2027 Haziran'ına kadar devam ediyor. Kanala abone ol.